Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Erzincan, ilk önce şu Erkan abi çek. Erkan abi rahat edemedi. İlla daha burada kaldı.
Ama benden de çekiniyor ha bak.
Ha.
Çekiniyor tabii.
Emin ol çekiniyor abi.
Bak bak. Bak gelemiyor. Bak zincire mesafe var, gelemiyor bak.
Biraz daha gider ha.
O seni çekiyor ya.
Seni çekiyor o bak.
Sen gitsene biraz da Erkan abi. Git hadi git.
Kimden yanası bize?
Az önce o uşağı nasıl yakalaydı ya?
He ya.
Az son dakika bak.
Akkuş.
Evet, bak bak. Az önce bunu bu video çekiyordu, haberi yok.
Çektim seni ya kardeşim.
Zincir farkından arkadaşlar. Bak ha montunu görüyor musun bak. Yani az kaldı alıydın. Dalsaydı yanmıştı. Sen de hiç uyandırmıyorsun çocuğu.
Görüntü abi çok yaklaşmış. Da görüntüyü abi çekti, onu ekleyelim.
Evet, görüntüyü çekti evet. Muro çekti. Erkan abinin YouTube kanalında o videoyu izleyebilirsiniz yani. Gerçekten az kalsın arkadaşı yiyordu yani. Neyse şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Biz şimdi geldik yine Erzincan Refahiye, Oğuzhan kardeşimizin yanına geldik.
Sefa geldi.
Biz buraya bir sefer kaybolarak buradan gelmiştik biliyorsunuz. Geçen video çektim. Köpekleri göstermiştik. Miço'yu bunu çok beğendik. Babası Akkuş. Harbiden ikisi de efsane köpekler maşallah. Gören herkes de dedi ya bunlar ne güzel köpekler yani. Biz şimdi gördüm evet.
Güzel yorumlar gelmişti abi aynen.
Ben de baktım yorumlara. Ya böyle denk geliyor işte, tamam mı? Buraya da denk geldi kader. İşte biz şimdi burada arkadaşlar Emircan'la Erkan abi ben video çekerken köpekleri, şu yavruyu alacaklar, dişiyi. Tutturdular bunu alalım. Ben arkadan işaret ediyorum. Yok yok diyorum. Sakın diyorum, tamam mı? Neyse öyle geçtik gittik çünkü köpeğimiz var zaten. İşte geçen hafta biliyorsunuz Reyna kalp krizi geçirdi. Tedavi etmiştik onu. Reyna'yı kaybettik. Bana da Emircan dedi ki abi o dişiyi alalım dedi. Hatta biz Rize'ye gittiğimiz zaman da gidelim alalım onu. Biz onu niye almadık falan filan. Senin telefonunu arıyorlar bilmem ne.
Aynen ulaştılar.
Ondan sonra yok ondan önce senin telefonunu arıyorlar. Ben vermiyorum. Ben telefonunu bulurum da. Ben diyorum yok bulamadım falan filan.
He.
Diyorum işte YouTube'dan aradım yok Instagram'ı yok falan filan. Bunlar gelip alacaklar dişi. Neyse. Bu Reyna da böyle olunca Emircan dedi ki böyle böyle abi o köpeği alalım. Dedim yok kardeşim ben daha köpek möpek bakmayacağım dedim. Yani almayacağım daha böyle gideceğim dedim. Bunlar da dedim hayatını tamamlasın çünkü gerçekten üzüldük yani moralimiz bozuldu.
Gördüm abi o canlı yayında falan bayağı bir üzüldün yani, ben Emircan abiye de söyledim.
Evet.
Dedim ben izleyemedim yani, adam gerçekten yıkılmış videoda.
Evet biraz darlandık. Her neyse Emircan da bana öyle dedi. Birkaç gün sonra da aradı beni. Dedi abi biz köpeği aldık dedi hayırlı olsun.
He.
Dedim ne diyorsunuz ya? Öyle aldım deyince bir farklı oluyor insan.
He.
Madem aldık.
Bak bak Erkan abiye bak neler yapıyor.
Yani.
Çok güzel.
Haydi kuş. Haydi kuş.
Bak görüyoruz geri vitesi. Gidiyor.
Şimdi ondan sonra konuya gelelim tekrar. Konu dağılmasın. Şimdi bunlar da köpeği madem aldılar. Ben de tabii babasını duymuştuk daha önceden Vurgun. Yani babası köpek camiasında gerçekten tanınmış bir köpek. O da evet, bir numara, evet.
Bir numaradır abi.
Yani annesi de bir numaraymış. Annesini de sonradan ben şimdi çok araştırmadım ama hemen annesi Erkan abi aman ya. Bir dur da video çekiyor, ses oluyor. Annesi de Star, annesinin adı Star değil mi?
Mercedes'in kızı Star dişi.
Evet, Mercedes'in kızı Star dişi.
O eşleşmeden olan yavru.
Ben onları da sonradan tabii öğrendik ama bütün tabii köpek camiası bu köpekleri tanıyor.
Aynen.
Şimdi babasını falan da gördüm gerçekten. Yani maşallah dememek elde değil. Gerçekten maşallah. Siz de artık gördüğünüz bu köpeklere maşallah deyin arkadaşlar. Yani nazar insanı mezara, deveyi kazana sokuyor. Bu doğru bir kelime. Bizim Reyna'nın neyi vardı yani? Sapasağlam duvara çıkan köpek, düz kayalara tırmanan köpekti ya. Ama öldü yani. 2,5 yaşında köpek öldü. Şimdi bu dişiyi de gerçekten ben o gün beğendim ama çok köpek de beğeniyoruz açıkçası. Başkaları da oluyor ama köpek almak yani içinden gelmiyor. Çünkü var köpeğimiz ama bunu da beğendik. Şimdi kendi köpeğim gibi bakacağım ona. Yani o zaman öyle bakamamıştım. Şimdi beraber videoda gideceğiz. Ya insan gerçekten görünce yani bir de şimdi sağ olsun Emircan, Erkan abi, bir de bizim Mustafa bunu düşündüler. Oğuzhan kardeşimiz de normalde şunu da söyleyeyim. Bu köpekleri kendilerine ayırdılar. Yani burada duracak, böyle köpek damızlık olarak duracaktı. Bizi de Oğuzhan kırmadı. Allah razı olsun.
Aynen.
Normalde bu köpekler parayla da verilen köpekler değil. Verilseler de zaten ne kadar değer olduğunu bilenler biliyor. Değerli köpekler. Şimdi onların yanına gidelim. Ha?
Bunu yakala.
Gel bak.
Ha kızım. Gel kızım.
Gelir misin sen? Gel kızım bakalım.
Gel bak.
Gel. Ama kapar onu ha.
Evet.
Gel kızım. Gel bakayım. Gel. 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 Gel.
Evet.
Gel. Bunlar biraz yorgun düştüler bugün ya.
Gel.
Gel.
Biz geldiğimizde dışarıdaydılar.
Hadi kızım. Nazlanma gel. Gel.
Bundan korkuyor biraz ha.
Gel.
Bundan çekil. Al onu dışarı gel ya. Köpekler onlara dalar değil mi?
Dolar tabii.
Oğlum eşek gibi olmuş ya. Yavrumuz bu abi.
Maşallah.
Gel.
Bunun adını arkadaşlar Vurgun koyacağım. Babasının ismiyle yürüsün. Babasının ismiyle bizim oralarda, dağlarda gezsin.
Kapat.
Maşallah.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun senden.
Vallahi hiç şey değiliz yani.
Oğuz abi sana da teşekkür ediyoruz.
Bizden rica ederiz abi. Bizden daha iyi bakacağınıza eminiz.
Yani normal.
Evet, Oğuzhan dedi ki çok iyi yere gitti. Şans vurdu ona
Aynen.
Vallahi diyor ya abi ne doktorlar ne mühendisler istedi.
dedi. <laughs> Evet.
Aynen.
Yani en iyi kapıya gitti. Güzel bakılacağına eminiz.
Allah razı olsun. Ver bir bakayım kaç kilo daha.
Bu abi herhalde bir 15 olmuş mu?
Oo harbi.
Ha?
Recep abi dur öyle.
Maşallah ya.
Aynen.
Erkan abi gel Erkan abi şöyle.
Başkan hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Evet. Maşallah bak bir kere maşallah.
Yürü. Bak şimdi arabada gideceğiz sonra.
Sen üşüme diye var ya başkan arabayı almadı ha geldi kapıma kapanı yere tutuyor.
<laughs>
Şunu da getir kardeşini de gösterelim olmaz. O da erkek kardeşi.
O da kardeş, evet.
O erkek değil mi?
Aha.
Ben erkekleri sevmiyorum.
Hadi hayırlı olsun abi.
Ne varsa kız da var ya.
Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun Erkan abi. Emircan, Mustafa'ya da çok teşekkür ederim.
Ne demek ya, ne demek?
Bu, yani aklımızda olmayan bir şey şu an gerçekleşti ama gerçekten de he.
Vallahi bizim aklımızdaydı Erkan abiyle. O gün geldik ya abi, hatırlıyor musun?
Abi sizin buraya gelmeniz vallahi yani Allah dedi ki bu köpek Recep abi de büyüyecek yani. Sizin burada
Aynen.
Aynen, aynen.
kaybolmanız, gelip bu köpeği görmeniz.
Nasıl bir öyleymiş yani.
Aynen yani bu köpek Trabzon'da Recep abinin çiftliğinde büyüyecek yani. Allah diyor ya bunun yazısında böyle yazmış.
İnşallah, inşallah. İnşallah ya, aynen.
Bundan erkeği versene bana.
Gel kızım, gel, gel, gel. Baştan kızım.
Bak köpeğin yanına gitmesin.
Oo, ben. Aslan kızım, aslan kızım.
Bu da erkek kardeşi.
Maşallah bak.
Ya
Biz geldiğimizde arkadaşlar bu köpek biraz
ne kadar küçük ya.
Rahatsızdı biraz.
ufaktı.
He ya.
Oğuzhan dedi ki o dedi toparlar dedi. Biraz dedi şey var.
Aynen.
Harbiden toparladı.
Maşallah ya.
Şuna baksana ya. <laughs> Ha buna bir baksana ya. Bu da çok güzel oldu.
Ama bizim kızımız uşaktan iyiydi.
Evet.
Aslan kızım. Sen artık bizden artık bizden bak. Başkan hayırlı uğurlu olsun.
Bayraktar takımına hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür ederim. İnşallah ömrü iyi geçer. Tüyü kadar ömrü olsun.
İnşallah.
Bunların şu gençlik zamanını atlattık mı tamamdır.
İnşallah.
Çünkü işte he.
Bunun aşıları tamam zaten abi. Gençlik yani 3 şey vurduk.
Değil mi? Oo çok iyi.
2 doz vurduk.
Şimdi buna ne yapacağız biz kardeşim?
Buna abi korona 6. ay korona mı var? 6. ay korona aşısı var. Bir de kuduz aşısı var.
Kuduz aşısı var. Tüy aşısı ben yaptırırım onu.
Bir de abi diş döküm zamanı işte enfeksiyon kapmayacak. Şimdi 4-5 aylık olduğu zaman diş değiştirmeye gidecekler.
Oğlum.
He.
O zaman
Seni de ben mi alayım?
Şu an tamamen kaç,
hani başka köpeğin yanında.
Alayım mı?
ne kadarlık bir dur da ya.
Yok saçmalama
Abi 15 Ağustos doğumlu.
Ha? 15 Ağustos.
Aynen. 3 aya 3 aylık oldu abi.
15 Ağustos'ta doğdu.
Bugün 15 mi?
Bugün 3 aylık.
Erkan abi alın poşetten oradan. Ne yapıyorsun?
Aynen. Bugün 3 aylık.
Tam da aldım onu sağlama.
15 Ağustos'ta doğdu arkadaşlar. Şu an 3 aylık.
Yani onu nereye koydun Erkan abi?
Tamam, bunu aldık. Aslan oğlum benim. Kızım pardon.
Vurgunum diyeceğim ona ya. Vurgunum benim.
Ha, al içeri.
Tamam. Diyorsun tamam.
Dönder yüzünü bakalım ya abi.
Şöyle.
Bir alışın arabaya abi.
Aha.
Aslan kızım benim. Aslan kızım.
Gerçekten çok güzel.
Erkek olacakmış da ondan.
Ne diyorsun?
Aynen erkek olacak.
2 gün daha dursaymış anasının karnında erkek olurmuş.
Bu babasının da baktım burnu burnu beyaz.
Aynen. O çakallık ondan geliyor.
Aynı onun gibi değil mi? He.
Şu gözlerinin alt kırmızılığı falan olacak bunda.
He.
Dostum erkek olması bir önemi yok ki ya. Kız olsun daha iyi.
Abi köpek dişinden çıkıyor.
Aynen.
Ama abi burada söyleyeyim, bunu büyütün. Eşleşme zamanına gelsin. Güzel. Kızgınlık döneminde.
Bir sana kendim başka getirelim bunu.
He. Burada Miço ile bunun bir karışımını bir çıkartalım.
Aynen öyle.
Vallahi çok merak ediyorum.
Tamam.
Bunların ikisinden ne çıkacak?
Süper oldu.
Miço fena zaten ya.
Aynen.
Değil mi? Acaba ne çıkacak? Elmas çıkar, ne çıkacak? Neyse bakalım. Sağlıklı büyüsün de.
Şey koydun mu içeri?
Ha, içeri koyduk gel.
Onun da zamanı var.
Burak korkmasana kardeşim. Niye korkuyorsun? Az önce adam yani videoyu çekmek uğruna az kalsın köpek onu yiyordu ve hiç kaçmadı.
Video çekmek uğruna.
Geri geri biraz kaçtı sadece.
Kaçmadı mı? Videoyu bir izlesene.
Kaçmadı mı?
Harbi mi? O video Erkan abi o videodan
<laughs> Ayakları ensesine vurdu adamın.
hadi ya.
<laughs>
Erkan abinin kanalından o videoyu izleyin arkadaşlar. Az kalsın. Sen hiç, ama hiç bağırmadı.
Evet.
Ben olsam bağırmıştım, gitmiştim bayağı.
Allah Allah.
Allah Allah. Bak gel buraya. Gel buraya. Gel oğlum. Kuş. Akkuş gel.
Gel bak. Gel bak.
Bunun adını niye Akkuş koydun?
Abi beyaz olduğu için.
Peki bu ne kadardı sende?
Abi bu 3 senedir bizde.
Yaşı kaç?
Yaşı 5. Bizim damızlığımız abi, göz bebeğimiz.
Peki bunu 2 yaşında aldığın zaman böyle adam değil mi?
Ya orada hiç adamcı değil dediler abi. Bizim buranın havasından mıdır, suyundan mıdır? Bizim buraya inen köpek deliriyor.
Burası da bir vadi zaten.
Yani ya insan görmediği için ya ne bileyim sade bizi gördüğü için biz köpeklerimize çok ilgileniyoruz abi.
Evet.
Yani herkes, bütün işçilerimiz olsun, zaten akrabalarımız işçilerimizin çoğu da.
Belli yani. Ben şimdi
Yani herkes evladı gibi.
köpeklerin tüyü falan çok güzel. Yani şu buna dokunmadım da Miço'ya dokundum. Tüyleri müyleri güzel yani. Bakımı İyi yapılmasa böyle durmaz. Görüyoruz köpeği.
Abi burası işte şantiye. Biz sabah geliriz makineleri çalıştırmadan, şey yapmadan. Önce köpeklerin temizliği, yemeklerini veririz. Şurada bunların bağlama yeri var. Oraya götürürüz, gezdiririz. Ondan sonra işe başlıyoruz. Her akşam, sabah akşam öyle.
Ben buraya ilk geldiğimizde de arkadaşlar ilk bu akkuşu şu arkada gördük. Seninle beraber de herhalde. Baktım orada oynuyorlar. Köpek dedim herhalde orada eğitim veriyor ona. Biz bunu gördük de zaten buraya sonra biz burada köpek olduğunu falan da bilmiyorduk. Ama oradan köpeğin yani uzaktan bile köpeğin nasıl güzel olduğunu anladık yani dedik. Ama böyle tabii masum gözüküyorlar, adamcı gözükmüyorlar. İnsanın sevesi geliyor da sevemiyorsunuz yani. Ben şu an bunu seversem kolum molum gider. Yani böyle hayvanları şimdi bizim de Al Capone herkes sevmek istiyor. Sevemiyor. Ben seviyorum. O da şimdi insanın ayrı bir hoşuna gidiyor, tamam mı? Sen şimdi seviyorsun ya, ben sevemiyorum bak. Sadece sen. <laughs> Bir
Ama benim sevdiğimi kimse sevmesin.
evet, o da evet.
Fıtrat olarak bu insanda var zaten.
O da öyle bir şey, evet.
Sadece biz sevelim. Alsınlar bunun burada mesela 25 günlük yavruları var.
Diğer yavrular da burada Emircan, gel.
Aynen. Yani bu da bu şekilde büyüttüğü zaman herkes sever kendini ama şu seviyeye geldiği zaman, Miço'nun seviyesine geldiği zaman daha sevilmiyor.
Evet.
Bunlar da hepsi bir sene sonra inşallah yine gelirsin abi.
Bunlar... Evet.
Hepsi Miço ayarı köpek olacaklar.
İşte bak aynı o Miço da Akkuş'un oğlu arkadaşlar.
Allah kısmet ederse. Ben Miço'nun size yavruluğunu göstereyim abi. Var mı telefon? Ha, telefon sende.
Telefon
Yani böyle çirkin bir köpek. Vallahi burada 2-3 kişiye dedim şunu alın büyütün. 7 ay 8 ay sonra alacağım sizden dedim. Ya ben ona bakmam dedi. Burada 2-3 kişi. Hani böyle şu vaziyet işte abi.
Gördüm ya, ben de bana dedik dedim bu nasıl böyle oldu ya. Gerçekten şimdi bunlar da Miço'nun kardeşleri.
Bu vaziyet. Aynen böyle çirkin gözüküyorlar.
Akkuş'un oğlu değil mi hepsi?
Hepsi. 4 tanesi oğlu, bir tanesi kızı.
Kaç tane erkek var burada? 4 erkek bir dişi var arkadaşlar.
Aynen. Şu ikinci bak sırtına kafasını koyan oğlu, şey kızı, öbür dördü erkek.
Hı. Hı.
Zaten şu beyaz olacak. Bak sağdan ikinci var ya. O bembeyaz olur.
Evet.
Öbürü biraz daha alalı. Annesinin, şu annesinden burnun beyazlığını almış.
Yani öyle akkuş gibi olur mular yani öyle renkleri? Renkleri şimdi.
Ya bu anneden burnunu almış onlar bak.
Hı.
Annede çakal var burnunda. Ama genelde akkuş fiziğinde köpekler olacak inşallah.
Aferin.
Bu anneleri.
Miço sustu ya.
Miço sustu.
Emin misin abi?
Biraz ilgi istiyor. Şu an başlar. Hadi Miço.
Aferin Miço'ya. Aferin Miço. Miço havlama da.
Aha.
Havlama Miço havlama.
Miço'dan sevgi gösterdi.
Aferin. Bak Miço bak, aferin Miço.
Abi aman ha, dikkat et.
Yok yok, bu bizim baron gibi uyanıklık yapmaz. Aferin Miço. Aferin oğlum. Aferin Miço. Bak nasıl ayarladık Miço'yu. Tamam Miço. Tamam Miço. Tamam Miço. Tamam oğlum.
İyi abi, seviyorsun he.
Aferin Miço'ya. Aferin. Aferin. Aferin Miço.
Miço.
Miço akraba oldular.
Aynen o da onu anladı da abi.
Miço, aferin sana. Bak nasıl sert.
Hipnoz oldu köpek abi ya.
Sert ama ha maşallah oğlum maşallah.
Köpeklere fısıldayan adam.
Maşallah. <laughs> Ya köpekleri seviyoruz da biz. Ne yapalım? Aferin, aferin oğlum, aferin Miço. Aferin oğlum, aferin, aferin. Miço ilk zamanlarda biraz saldırıyordu bize ama bizi tanıdı artık. Aferin oğlum. Miço.
Tamam abi sen yine fazla sokma elini de. Hah.
Erkan abinin şeyi.
Miço'nun boyunu ölçtük arkadaşlar. 85 geldi. Yani boyu falan da iyi. Fizik basarları, masarları, atlaması, zıplaması. Maşallah.
Atla bakayım oğlum gel. Gel bakayım oğlum gel. Şu. Gel bakayım oğlum gel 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 gel. Erkan abiyi çağırın buna. <laughs> Gel abi gel bir gözük. Erkan abiye bak ya, Erkan abi şu an.
Erkan abi buraya aldı şey. Yavruyu şey yapıyor.
Sen de aşağı inme.
Biz şey yapacağız ya. Bu köpeğe artık hem vurgunun hem o starın şeyi, tamam mı?
Aha.
Biz de bunu en güzel şekilde bakıp babasına annesine yakışır bir.
Ondan şüphemiz yok.
Star'ın da annesi Mercedes değil mi?
Star'ın babası Mercedes.
Ha, babası.
Annesi güdüklerden bir dişiydi. Güdük ırkı diyorlardı onlara.
Babası Mercedes ama.
Babası, Star'ın babası Mercedes. Star'ın bir kardeşi de yurt dışında. Erkek kardeşi.
Hı.
O da Mercedes oldu. Merso diyorlar. Mercedes diyorlar. Aksaray üretimi bir köpekti. O da şu an yurt dışında gitti.
İyi bunları var ya, yani hep takip edebiliyorsunuz. Yok onun kızı Mercedes, BMW, Audi.
Ya abi bu öyle bir hastalık ki yani.
Hadi ya.
Nasıl diyeyim, sabah bununla kalkıyorsun, gece bununla yatıyorsun yani.
Abi zaten
Şunun bir oğlu varmış bir yerde diyorsun. Bunun annesi varmış. Bir de onu araştırıyorsun, şimdi yalan dolan da çok dönmeye başladı bu işlerde.
aynen.
Adam atıyorum burnu çakal bir köpek buluyor. Diyor ki Vurgun'un oğlu.
He.
Bunu bu sefer diyorsun kimden aldın? Atıyorum diyor Ahmet'ten aldım. Ahmet'e gidip diyorsun bu eşleşmeyi sen mi yaptın? Ben yaptım dese bile inanmıyorsun. Ha, videoyla şey yapmak.
He.
İnsan görmek istiyor eşleşmeyi.
Göstermek lazım, evet.
Yani çünkü şu köpeği köpek yapmak 3 sene. Sen buna 3 sene babasının hatırına bakıyorsun 3 sene. Hani diyorsun ki ya babası gibi olacak işte, herkes bu köpeği konuşacak.
Evet.
Bu sefer büyüyor, köpek büyümüyor. Bir yeri bozuk oluyor, ayağı çarpık oluyor, beli tutmuyor. Bu sefer üzülüyorsun.
Tabii. Emek boşa gidiyor.
Aynen öyle. O yüzden
Bakalım bizim köpeklerde de yavru şimdi bu. Yetişkin köpek olmaması da iyi oldu. Bana şimdi yetişkin köpek de vermek isteyenler oldu. Yavru da vermek isteyenler oldu. Ben kabul etmedim, almayacaktık diye.
Hı hı.
Yani şimdi yetişkin köpek dediğin gibi almak daha kolay. Bir yaşında köpek bak çivi gibi.
Kendini kurtarmış.
Ama şimdi yavrunun 3 ay sonra ne olacağı belli değil. Şu köpeğe baksana, ayak, kas, mas hepsi 10 numara.
Aynen.
İnşallah bizimkiler de güzel, sağlıklı olur. Elimizden geleni yapacağız biz de.
İnşallah abi. Vallahi biz sevindik sizin oraya geldiğine.
Allah razı olsun.
Yani kendi kapımızdaki gibi göreceğiz. Her gün videolarını göreceğiz. Her gün ne yediğini göreceğiz.
He, aynen. He. O şey evet. Köpek böyle sahiplenir. Köpeğini seviyorsun. Ya ben bunu kime bırakayım ama bana ver, ben alırsam ben onu videolardan izleyecek, tamam mı?
He. Her gün göreceğiz.
Ama öyle de olmaz.
Aynen.
Bende var 15 tane köpek. Nasıl şey yapalım? Herkes bize vermek istiyor.
Aynen öyle abi.
Şimdi bu bunun da dediğim gibi Emircan'la Erkan abinin çok büyük faktörü var.
Hı.
Yoksa yani onlar da anladı bizim nasıl moralimiz bozuldu. Sen Instagram var mı senin?
Abi biz YouTube'da uğraşıyoruz biraz. Bir kanalımız var orada, ufak tefek şey yapmaya çalışıyoruz.
Gördüm de Vefaiye Kenel ha.
Yok.
Instagram
Doğu'nun Aslanları diye bir kanalımız var.
Doğu'nun Aslanları ha.
Doğu'nun aslanları.
Orada köpeklerimizi her gün paylaşıyoruz. Instagram kullanmıyoruz abi.
Tamam. Bu videonun altına yorum yaparsın kardeşim. Onu yine sabitlerim ben.
Tamam abi. Oradan.
Oradan da senin köpeklerini görürler, evet.
Bu köpekleri de takip etmek isteyenler.
Yani Miço'nun ve Akkuş'un yani iki tane gerçekten iyi. Şimdi senin de bu ikisi mi kaldı erkek?
Abi benim dediğim gibi ben bu konuda biraz dengesizim.
Ha, başka yerinde var mı? Niye?
Yani ben şimdi kafaya bir köpeği takayım, atıyorum nerede? Ardahan'da bir köpek var.
He.
Onunla 2-3 gün yatar kalkarım. Her şeyini izlerim. Bunu kim üretmiş, nerede üretmiş şey. Yani bir gün sabah buraya geleceğime oraya düşerim. Ben o köpeği buraya getiririm yani.
Hadi.
Hani bu konuda şimdi sen bu kadro böyle.
Vurgunu sen nasıl aldın peki? Onu da bir anlat bize ya.
Abi vurgunu valla dediler bu çok iyiymiş falanmış. Dedim o köpeği alıp ne yapalım hani?
He.
Çok para. Şu bu. Ondan sonra bir abimiz var Mersin'de, Kürşat abimiz. Onun dişi kadrosu çok iyi. 24-25 tane dişisi var.
Hadi ya.
Ha, güzel üretimler yapıyor. Bir gün hep beraber oraya gidelim inşallah. Orada güzel çekimler de yaparız abi. Bu dedim abi böyle böyle biz bu köpeği alsak ne yaparız dedi. Dedik üretiriz. Dedim tamam abi. Sahibini aradım, dedim abi köpeği bize ver. Onu da ağzından vereyim diye bir laf çıktı.
Hadi ya.
Akşam buradan babama dedim baba ben dedim bir Aksaray'a gidiyorum. Niye gidiyorsun? Dedim arkadaşın düğünü varmış. <laughs> Babam böyle şeylere kızıyor biraz. <laughs> Buradan kalktık gittik Aksaray'a. Köpeği yükledik. Aldık geldik abi, öyle bir şey oldu.
Hadi ya. Peki o siz aldığınız zaman ne kadar, kaç yaşındaydı?
Vurgun şu an 5 yaşında. Biz alalı 9 ay oluyor. Şubat ayında almıştı. Şu an 10. ayda mıyız? 11. ay. 10 ay oldu.
Eşleşme 4 tane dişiden eşleşme yaptık. Bunları kendimize büyütüyoruz. Siz de büyüyen de abi sıkıntı yok.
Eyvallah.
Biz kapınızı kapımız gibi görüyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Bunu büyütüyoruz. Kürşat abinin orada büyüyen birkaç tane yavrumuz var.
Vurgun peki nasıl böyle? Onu canlı görmedik. O kaslı maslı bir şey mi? Nasıl? Yüksek.
Abi Nisan ayından sonra buyurun gelin. Şey yapalım. Burada çekimlerini yaparız onun da.
Buraya gelecek mi?
Sen bir anlat bakalım nasıl vurgun?
Gelecek. Ben ne anlatayım abi?
Güzel ki. Onu o birkaç videosunu gördüm böyle durduğu yeri kazıyor mazıyor bir şey.
Güzel köpek yani. Ha Vurgun biraz eşiniyor abi. Hırslı bir köpek, yakışıklı.
Neyse inşallah ya
Bunu anlatamam ki. Diyor ya abi damdan düşmüşü getirin ki anlatayım ben bu.
yakından görünce şey yaparız, tamam. Çekeriz inşallah.
Güzel bir şey.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi. Hoş sefa geldiniz.